Herkese merhaba arkadaşlar. Extreme Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Modlu Survival oynayacağız. Giriş yapılıyor. <clears throat> Hatırlarsanız geçen bölümde şu evimizin yarısını falan yapmıştık. Köpeğimizi yapmıştık. Yılan almıştık bir tane. Has diyordu bunlar. Has diyordu. Neyse, bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar onu söyleyeyim. <laughs> Öncelikle evimizi bitirmeye çalışacağız. Şu köpeğe birkaç tane güç öğretirim. Sanırım. Sonra portal silahını yapmaya çalışırız. Portal asasını. Onunla farklı yerlere gideriz. Bu bölümde yapabilirsek. Bir de şunu yorumlara yazarsanız bayağı sevinirim. Şimdi E'ye basıyoruz. Şu envanter alma bir tane. İlerliyoruz. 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 Neredeydi bu ya? Bye bye bye. Şurada, şuralarda bir yerlerdeydi. Asa gibi bir şeydi. Asa. Ay, koklamazsan ölürsün. Hah, şu. Bu yani portal staff. Şunu soracağım. Allah aşkına şu unicorn horn nereden bulunuyor? Tek boynuzlu at boynuzu nedir ya? Resmen benden imkansızı istiyor. Essence of Light. Bu nasıl yapılıyormuş? Tamamdır. İyi. Evimize devam edelim. La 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 la. Lay lay la lay la la lay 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 lay. La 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 ni nay na na nay nay. Na nay nay. Hey, yılanımız kaçıyor. Bırakın gitsin ya. Oraya bırakalım gitsin. Gemi ararız büyük ihtimalle bu bölümde bir de. <laughs> Abone sayım 2 oldu. Bu videoyu izleyen varsa lütfen abone olsun.
Şimdi böyle durup of duru koysun. Şş, kanki sen kalk burada. Kalk lan. Sen niye kalkmıyorsun? Bir dakika arkadaşlar bu. Kalk. Bir dakika kalk. Bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kalk. Lan kalksana öküz. Oğlum kalk. Bak kuçu kuçu sana ne vereceğim gel. Lan. Lan. Seni de kesmezsem adım Erdem değil benim. Kalk lan kalk. Allah'ım bu beni deli edecek, bu köpek beni deli edecek. Of. Of. Köpecik gel şuraya, geberteceğim seni köpecik. Gel şuraya bak köpecik gel. Saldır şuna köpecik. Oğlum öldüreceğim seni köpecik, saldır şuna. Ev yapana kadar bağışlı dursun demiştik. Şunu sokana kadar bari bağışlı dursun. Allah aşkına köpecik. Köpek. Gopak. Karanlık oldu. Karanlık olduğunda. Köpek ayağa kalkmadığında. La lay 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 lay. La la lay lay la lay lay. Gel. Koyun keçi. Neyse adın. Gel. Bili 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 bili. La. Git git git. Allah seni. Üf, İstemiyorum senin gibi olmaz olsun. Senin gibi köpek de. Arkadaşlar bunu lütfen yorumlara yazın. Deli olacağım artık çünkü. Ne istiyor bu köpek ya? Bir anlamış değilim. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çok. Hem de çok. Hadi şimdi istediğin kadar. Oğlum ne bok istiyorsun? Aa, gebermeni istiyorum ben senin artık. Emi gebermeni. Şunu istiyor olamazsın. İleri. İleri. Aşkım şimdi ben sana bundan nasıl yapayım ya? Uf. Yavrucuğum fakirlikten anla azıcık ya. <laughs> Fakiriz oğlum fakir. Bekle 2-3 güne kadar zengin olacağız ya, Allah Allah. Bekle ya.
Ya bir dur ya. Allah Allah. Diyorum sana bekle. Geçecek bu günler. Tahta bir evde yaşıyoruz. Anlıyorum seni. Ama böyle de olmaz ya. Böyle bir şey hayatımda görmedim. Ne saçmalıyoruz biz? Allah'ım ya. Bir ara yaparız, boşver. Of. Tutmuş. Sen aşkım şimdi ondan yapamam. Burada kal, geber git. İstemiyorum. Olmaz olsun. Senin gibi köpek de. İstemiyorum senin gibi köpeği ben. Olmaz olsun. Bu video bir 15 dakika falan olur herhalde arkadaşlar. Akşam yaparım. Sabaha kadar kendisi yüklenir. Ama beni koklamazsan. Çık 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 çık. Ay. Allah'ım. Oh. İyi, artık benim de bir... Aa, orada niye kırdım ki ben? Ya şimdi bu sandıkların kırmamın mantığı neydi benim? Ben de çözebilmiş değilim arkadaşlar. Mantıksız, akılsız, salak şey ben. Ya bu ben ne kadar salak. <laughs> Neyse. Şunu da alalım da arkadaşlar. Sonra yola çıkalım. Of, çok karanlık ya. Hiçbir şey görünmüyor. Dersin öyle. Sen bir şey demezsin. Geberir gidersin kendi halinde. Şu tek boynuz atını nasıl bulacağımı Allah aşkına yazın. Öleceğim meraktan. Öl sen de öl. Ben meraktan öleceğim. Sen kesilerek öl. Kurban geldi kurban.
Şu 1.8'de hayvanlar, koyunların etlerinin çıkması ne güzel oldu ya. 2 saat beklerdik şimdi ayağımızda. Of boy boy boy. Of boy boy boy. Of boy boy boy. Şöyle yapıyoruz. Tam tersi olmayacak mıydı? Bence tam tersi olacaktı. <laughs> Bu kadar da olmaz. Ya bir dur ya, ekran gidip geliyorsun. Tamamdır. Bu benim yatağım. Şöyle bir köşeye kıvrılır yatarım ben arkadaşlar. Sorun değil yani. Alışkınım ben. Biz sokak çocuğuyuz. Yazamadık ya, tüh. Up it's your mind, get up. Ha, geceleri mi çıkmıyorsun sen? Yok, ne alakası var manyak şey. Çıkmıyor. Oş. Bu ara hindiba sarısı. Biz gemi aramaya gidelim. Spawn point. Game rule. Cabin 2 2 and 2 into. Game 32. Bye bye bye. Lay lay lom la lay lay lom. Gemi bulursak güzel olur. İçinden sandık. Oha! Yuh. Bu kadar büyük bir ses çıkaran anca ayı olabilir. O da buralarda bulunmaz. O tatlı kara hayvanıdır. Oralar toprak uygun değil ona. O çöllerde yaşar. Neyse, saçmaladık. Şuna gidelim hemen. Allah. Üf, çok sıkıcı. Çok sıkıcı. Oha, ne oluyor? Hop hop, ayrılın ayrılın. Burada çocuklar seyrediyor.
Neden açmıyor? Aa, hindi eti geldi. Ne güzel. Biz şunu öldürebilir miyiz? Cani kaç, mani kaç. İçinden Odin çıkar mı? Hey, biz sana niye vuramıyorum ben? Sen beni öldüremezsin, ben seni öldürürüm. Sen bana vuramazsın bile. Ben seni öldürürüm. Ha geber. Za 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 XD <laughs> 8 tane şey çıktı sanırım. Bir tane mi 8 tane mi öyle bir şeyler olması gerekir. Neyse boşver. Taş kazmayla daha kolay kırılır diye umuyorum. Treecapitator modu çok güzel. Hop hepsi ayağımıza geliyor. Lay lay lom. Kırıldı. Hadi ya uf, bıraktım kırıldı diye. Baltanın canını harcamaktan başka bir şey yapmıyoruz. Hah, şimdi oldu işte. Bay bay bay. Git abicim sen ya, istemiyorum ben seni. Üf, istemiyorum. Ya rum rum rum. Yapmış ekran ya. Cız. Ha fil, Allah aşkına. Allah aşkına. Senin dişini mi kastediyor acaba orada? Portal yapımında. Allah aşkına dur. 40 canım varmış. Seni hemen öldürüveririm ben. Allah kahretsin seni. Ödüm koptu. 5-6 tane daha fil çıkacak sandım. Sese bakılırsa. Filler sevmiyorum abi sizi artık ben. Şu yerin altından yaklaşıp da şu kuşu kesebilir miyim merak ettim. Aa, kaçırdık kuşu.
Mastigari. Bismillah. Oha oha oha. Oha oha oha. Su faresi diye bir şey olduğunu bilmiyordum. Neyse öğrenmiş oldum. Ya gemi, batık gemi var hep ya. Batık gemi. Hiç çıkık gemi görmedim daha. İki kere gördüm. Batık gemi bu nedir ya? Dibine dalıp sandıkları çıkarmak zor oluyor batık gemide. Sıkılıyor insan. Boğuluyorsun yani o kadar ya. Lay. Video sesim geliyor mu bilmiyorum ama gelmiyor da olabilir ya. Layma beni. Düz gidelim, düz gitmeyelim. Orası çok kötüymüş, düz gitmeyelim, hayır. Dünyası. Mine ciraf, of of, işte budur. İşte budur. Dur dur abi, iniyoruz. Dur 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 dur, tekneyi durdur, tekneyi durdur. Tekneyi durdur, burada iniyoruz abicim. Ben iniyorum da seni bilmem, sen yürü git. Diyelim hatta biz şuna şöyle. Düzgünce bir yani. Bu nedir yani ya? Süper bir şey. Üf üf üf. Ok varsa falan alalım. 7 7 7. Hadi be, hiç çıkmadı. Sandık odasına gitmek istiyorum ben artık. İşe yarar şey çıktı. Hiç işe yarar bir şey çıkmadı. Sandıklardan. Hep demir balta, hep demir balta, hep demir balta. Başka bir şey çıkmadı. Ama beni lay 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 lay. Şurada da bir tane sandık olması lazımdı. Ve yanlış hatırlamamışım. Yataklar işimize yarar yarar. Yarar yarar. Kesin yarar. Bu sandıkları çok seviyorum. Buradan çıkan sandıkları harbiden çok seviyorum.
O kadar çok yani. Sandık sevilir de. O kadar çok sevilmez. Neyse biz şuraya gidelim. Başka sandıklar da olması lazım mutlaka yani. Mutlaka. Saman. İşe yarar. Yaramaz değil. Yarar, işe yarar. Sen işe yaramazsın. Diyorum ki seni götürsem mi ben? Aha gitmiş, vahiy varmış. Ölecek bu.
Telefonum burada.
Ölecek bu. <clears throat>
Kimse yok orada. Git babayla ilgilen.
Bu.
Kimse yok mu?
Nine. Yuh. Şu ses için kusura bakmayın. Neyse gidelim arkadaşlar, artık videoyu da bitireyim ben. Bu kadar yeter bence bugünlük. Arkadaşlar görüşmek üzere. Neyse şöyle şey de yapalım da bir kere de ölelim de öyle gidelim eve. Bye bye bye. Oha. Ah, neyse. Animal şartı köpek balığı olması lazım suda mutlaka. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şuna bir bakayım da son kez arkadaşlar, bir dakika. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Mo Creatures yazmıyor. Mo Creatures. Mo Creatures in large. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz. Suyun altında yürüyebiliyorum. Ölelim diye bekliyorum özellikle. <laughs> Çıt, çıt.
Çıt çıt. Allah aşkına beni. Öl artık bir öl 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 öl, geber geber geber. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık ha? Kendinize iyi bakın. Bir dakika, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ya da beğenmediyseniz de beğenmemeyi kendinize kalmış. Unutmayın. İstiyorsanız abone olun. Lütfen yani, rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.